Evet sevgili dostlar, bugün böyle hapşırık tıksırık için çocuk ilacı olan öksürük şurupumuzdan bu güzel yavrulara verelim dedik. Tabii hepsine küçük büyük falan ayırmaksızın bu soğuk havalarda falan bayağı bir lüzumlu oluyor. Bakın sevgili dostlar, şu anda size küçük bir sürpriz yapacağım. Güzel çek. Şu yavruyu çek mesela. Şöyle küçük bir sürpriz. 5 aylık bebe arkadaşlar. 4 Ağustos çıkımlı, yani 5 aylık bile değil. Evet. Şu an bu görmüş olduk. Tamam oğlum, tamam. Fırla bakayım tane. Allah'ına kurban seni. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallahı var. Hani kalitenin adresi dersin ya. Sen horozu çekersin oğlum. Yani gördüğünüz gibi 4 Ağustos çıkımlı bir kralımız var. Maşallahın var senin. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Evet sevgili dostlar, kaliteden bahsetmişken bizim biriktirdiğimiz, şurayı çekiyorsun evlat. Bizim annesinden, babasından, atasından ne var ne yok hepsini depolayabildiğimiz bilgi, birikim ancak şu kadar. Bunu anlatabilirim, bunu söyleyebilirim. Damızlık konusunda eğer konuşuyorsam kesinlikle bu andan itibaren iddialı konuşuyorum. Kesinlikle iddialı konuşuyorum. İddialıyım arkadaşlar. Yani annenin, babanın artık nasıl bir çöp olduğu, nasıl bir donanıma sahip olduğu bilgisini ben daha önce sizlere aktarmıştım zaten. Ama çıkacak yavrunun nasıl bir yavru çıkacağını, savaşıp savaşmayacağını, elini, ayağını, hareketini, sistemini, efendim kementini, bilmem neyini, atkısını kullanıp kullanamayacağını eğer ben üretiyorsam, evet ben bunları biliyorum. Çünkü bunun içinde neler var bundan eminim. Bunu biliyorum. Bu ve bu gibi türden gelecek olanları kesinlikle ben bunları %90 üzerinde, %90'ın üzerinde tahmin edebiliyorum. Bu tavuğumuz, gördüğünüz bu tavuk 1,5 küsür yaşında. Yani 2 yaşına girmek üzere. Bu 5 aylıktır. Yani bu kafayı tutmak da bir asalettir, bir beceridir. Bunlar anneden kardeş ama bu bayağı yaşlıca bir şey. Babalar farklıdır. Böyle gözleri, kaşları, ibiği falan görünüyor mu? Bunlar anneden kardeş arkadaşlar. Bu bir abla ama böyle bir aslan var. Net. 4 Ağustos çıkımlı. Beni de bu tavuğu da diğer tavukları da zaten görüyorsunuz. Her tarafı da parçalayabilecek. Ben Uzun yıllardır üretim işindeyim. Bu niye çıktı, bu niye böyle çıktı, bu niye savaştı, bu niye savaşmadı, bu niye elini kullandı, bu niye kullanmadı. Hepsinin bilgisayarımda geçmiş atalarının videoları, efendime söyleyeyim resimleri, her bir şeyleri ve kendimce depoladığım bilgiler var. Yakın zamanda inşallah bunları daha detaylı bir şekilde videolara, bilgilere falan aktarmak istiyorum da fakat işte zamandı, bilmem neydi, teknik ekipman, kameramaydı. Ya eksiğimiz çok. Ben saçma sapan böyle kısa kısa videolar çekip paylaşıyorum. Aslanım, aslanım, sana ihtiyacım var, o buruna ihtiyacım var. Bu dövüşlere şimdi değil, bir yıl sonra ihtiyacım var. Tamam. 5 aylıksın sen, 12 aylık daha 17 aylık olursun o zaman. Ben sana her türlü güvenirim ama şu an değil. Tamam. Kapatıyoruz evet. Sonra